Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün spontan bölümlerin on dördüncüsünü kaydediyorum. Her zaman olduğu gibi aklıma gelen bazı fikirler, bazı durumlar, bazı konularla ilgili spontan bir şekilde konuşacağım. Ve, e, bunun yanında da bana gelen bazı dinleyici soruları, mailleri, mesajları yine bizim gündemimizi oluşturacak. Şimdi şu haberi vermekte mutlu muyum yoksa buruk muyum bilmiyorum ama benim podcast'imi dinlerken Uyuyanlar Kulübü hız kesmiyor arkadaşlar. Her gün yeni bir itiraf, ben de uyuyorum, ben de uyuyorum, ben de öyleyim falan filan diye gelince artık dedim ki buna ben yorum bile yapmayacağım. Belki siz bir araya gelmek istersiniz çünkü bu kadar, e, üst üste denk gelemez. En son Tuğçe arkadaşımız itiraf etti. E, ben de uyurken dinliyorum, daha doğrusu dinlerken uyuyorum, çok iyi geliyor <laughs> falan gibi. Ee, siz serbest bir şekilde benden bağımsız olarak bir kulüp kurup bunun devamını getirebilirsiniz. Belli ki çok iyi anlaşacaksınız ve sayınız artık böyle kendi cumhuriyetini ilan edecek derecede bir e, şeye ulaştı diye tahmin ediyorum. Ben karışmıyorum. E, artık bana itiraf etmek falan zorunda da değilsiniz. Kim nasıl dinliyorsa dinlesin. Ama buluşursanız oradan çok fantastik şeyler çıkabilir diye düşünüyorum. E, bu arada ben hani bölüm e, yayınlamadığım bir e, kısa bir aralık oldu. Orada insanlar soruyordu, bahsetmiştim önceki kahve sohbeti bölümünde, işte ne zaman bölüm şöyle böyle falan diye. Sertaç bana mesaj attı, işte yeni bölüm yok mu diye. Bu arada Sertaç benim kaç senelik otuzuncu senemizi doldurduk Sertaç'la, evet. Ee, ben de çok iyi tanıyorum ve biliyorum, yani hepsini dinlemiş olamaz. Zaten podcast'i yaptığımdan çok sonra haberi olmuştu. Dedim ki sen bütün bölümleri dinlemiş olamazsın. Ha dinlemedim zaten, ben yarısını falan dinledim dedi. O zaman niye yeni bölüm var mı diye sorup beni sıkıştırıyorsun dedim. Ha ben işin o şeyindeyim yani. Ne dedi, bir kelime kullandı. Ben işin hani bir şeyindeyim falan dedi. Arkadaşlar yani bunlar neden örnek veriyorum? Çok yanlış yaklaşımlar e, diyerek e, eleştirimi buradan yapayım ama Sertaç seni çok seviyorum, o ayrı. Şimdi e, bu az önce bahsettiğim uyurken dinleyenler kulübüyle ilgili de şöyle bir hadi onlara katkım olsun. E, kaliteli uyku hani bizim için çok önemli. Aa, bu konuda da geçen gün Levent bana yazmış uykuyla ilgili bir bölüm olsa güzel olur falan diye. Bir bölüm yapacak kadar bilgim ya da ilgim olduğunu düşünmüyorum ama burada hazır konu gelmişken, e, Levent de bana hatırlatmışken burada bunu söylemek isterim. Bizim uyurken e, hem sağlık açısından, zihin açısından, yaratıcılık açısından, yani nasıl alırsanız alın, e, çok böyle ekranlarla, çok cihazlarla, bir şey dinlemekle, bir şey izlemekle alakamızın olmaması gerekiyor.
Yani bütün bunlarla işimizi bitirdikten sonra, hepsini kapattıktan sonra yatağa girmemiz gerekiyor. Belki birazcık hani birkaç sayfa bir şey okunur edilir. Kendi kendimize uykuya dalmamızı beklememiz gerekiyor. Ama hani bu sabır ve bu alışkanlık kaç kişide vardır, kaç kişi bunu sürdürebiliyordur? Burası bir muamma. Ben çok yapabiliyor muyum? Yani yapmaya çalışıyorum. Yaptığımda kendimi inanılmaz iyi hissediyorum ama yani yapamadığım zamanlarda da böyle kendime çok engel olamıyorum. Yani özellikle böyle e, ne bileyim merak ettiğim bir şey oluyor, açıp bakıyorum. E, bunun için şöyle bir çözüm geliştirdim. E, telefonu zaten yani ya kapatıyorum ya uçak moduna alıyorum. Benden de uzak bir yere götürüyorum. Telefonu sıkça saate bakmak için kullanan bir insandım. Bunun için de e, çok eski tip bir saate başvuruyorum. Artık komodinimin çekmecesinde ya da üstünde eski bir saat yer alıyor. Koluma takmayı çok sevmiyorum ama e, çalışırken masamda, işte uyurken ya da yatağıma girdiğim zaman komodinde o saatin olması, en azından telefona elim yüz kere gidecekse onu bir yirmiye, ona, beşe falan indiriyor diye e, düşünüyorum. Şimdi e, buradan başka bir konuya geçeceğim. Özellikle genç arkadaşlarımla yaptığım çalışmalarda çokça üzerinde konuştuğumuz, aslında sadece genç arkadaşlarımla değil, genel olarak biz bazen bir işin içindeyken ya bu mu yani falan diye böyle yorumladığımız, ben bunun için mi yaşıyorum, ben bunun için mi dünyaya geldim gibi şeylerimiz oluyor. Hepimizin oluyor. Bundan kaç sene önce hatırlamıyorum. Ee, çok yoğun bir dönemdeydim. Ee, bir toplantımız vardı ee, bir yazılım şirketinde. Toplantıyı yaptık. Ee, bu arada ben o işi almakla ilgili, yani aslında benim iş alanım olmayan bir yazılım konusunun işte yönetmek, almak, ilerletmek, geliştirmek ve bununla ilgili yazılım şirketine gidip e, toplantı yapmak konusunda çok gönüllü değildim. Ama bazen olur ya, şirkette bunu yapacak başka biri bulunmaz ya da hani biri sen yapacaksın diye tutturur. O kişi de çok yetkilidir ve senin yapacak bir şeyin kalmaz. Neyse, oradan çıktım. Ee, dedim ki hani bir mola vereyim, bir kendime güzel bir kahve alayım. Ee, Nişantaşı'nda böyle yürüyorum, havada çok güzel. Girdim bir yerden kahve aldım. Güzel de bir koltuk, boş bir koltuk. Ee, çok şanslı hissettim çünkü o saatlerde çok da boş koltuk bulmak mümkün olmuyor güzel kafelerde. Oturdum, işte düşünüyorum nasıl geçti, fena değil. Hani hatta kendimle gurur da duyabilirim, bu kadar uzak olduğum bir konuyu fena da yürütmüyorum falan ama içeride bir şeyler beni böyle rahatsız ediyor. Rahatsızlıktan öte şey, yani böyle bir ısırıyor, bir şey var ama söyleyemiyorum gibi. O sırada çok yakın bir arkadaşım aradı.
Biz iş konularında da kariyer konularında da çokça şeyi birbirimizle paylaşırız. Ne yapıyorsun, neredesin falan, ya dedim tam üstüne aradın. Kendime söyleyemeyeceğim bazı şeyler vardı, muhtemelen sana söylemek istiyorum. Ya dedim, anlattım projeyi falan. Ve ya sence ben bunun için mi dünyaya geldim? Bu mu yani? Ben bu işleri mi yapacağım? Ne bileyim, bazen kendimi gerçekleştiremediğimi düşünüyorum. Yani kendime kendi hakkımı teslim edememiş gibi düşünüyorum. Potansiyelime ihanet ettiğimi düşünüyorum. Bambaşka bir yerde olmam gerekirken ben burada şu an ne yapıyorum falan diye nasıl bir başladı, devam etti. Yani arkadaşım kibarlığından bir şey söylemiyor ama muhtemelen hani başka biri olsa şey diyecek. E, canım ben kapatıyorum, sen devam et. Çünkü zaten aldın tek başına konuşuyorsun şeklinde. Neyse sonra telefonu kapattık. O sırada yanımda yan tarafta oturan bir adam döndü. Gerçekten ben de öyle hissediyorum dedi. Ben böyle anlamadım nasıl, nasıl falan diye. Çünkü ben nasıl bir e, şekilde bombardıman tuttuğumun farkında değilim arkadaşım. Böyle şöyle şöyle hissediyorum, böyle hissediyorum falan diye. Neyse nasıl yani dedim. Aynen sizin söylediğiniz gibi dedi. Ben bunu yapıyor olamam. Bazen de utanıyorum kendimden dedi. Ya ayıp ya, sen bu işi mi yapıyorsun, bunu mu yapıyorsun, şunu mu yapıyorsun falan. Adam bana doğru dönüp konuşmaya başladıkça ben adama şöyle bakıyorum, şey yani sormak da böyle bir ayıp olabilir ya da hani yanlış anlaşılabilir ama ben sizi bir yerden tanıyor muyum falan gibi bir şey geçiyor aklımdan. Ondan sonra dayanamadım. Ya dedim biz daha önce çalıştık mı ya, ben sizi bir yerden tanıyor muyum? Ya adam çok ünlü bir oyuncuymuş. Ben de yani kaç sene hiç televizyon falan izlemediğim için, evde televizyon olmadığı için, reklam bile izlemediğim için bu konuların işte yeni dönem oyuncuların, popüler oyuncuların, işte reklamların, bilmem ya aslında sadece bunların değil çokça şeyin de gerisindeydim. Geri demeyeyim ya, dışındaydım. Neyse. Ee, bahsetmeye başladı, güldü bir de falan, ya yok sorun değil yani, hatta sizinle konuştuğum için ben mutluyum şu an falan dedi yani hani tanımayan <laughs> biriyle. Neyse anlattı bana hani oyunculuğa başlamadan önce eğitimi alırken nasıl idealleri olduğunu, neler hedeflediğini, nasıl çırpındığını, e, bazı arkadaşlarıyla bazı oluşumlara böyle girmeye çalışıp sonra her birinin başka bir diziye dönüp işine baktığını falan anlattı. Sonra oturduk konuştuk yani hani evet hayatın gerçeği bu. Her zaman hayat bir Nuri Bilge filminde oynamakla falan geçmiyor yani bizim maddi ihtiyaçlarımız da var. Kira da ödenecek, o da olacak, bu da olacak. Sektörden de çok kopmamak gerekiyor diye diye. Yani ben kendi şeyimi bıraktım adama resmen böyle mentörlük, koçluk. Hani hatta şey diyeceğim, bir sonraki audition'ında haberleşelim, <laughs> ben sana yardımcı olurum falan gibi. Ve e, bu arada kendisine de söz vermiştim o zaman, yani bu aramızda kalacak, kesinlikle senin ismini hiçbir yerde zinhar ağzımdan çıkarmayacağım diye. Tam olarak şu anda da bunu gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Yani bunu neden anlattım? Hangi sektörde, nerede, ne kadar para kazandığımız, ne iş yaptığımızın her zaman bu konuda bir önemi olmuyor.
Yani önemli olan bizim kendimize dönüp baktığımızda biz kendimizi nerede görüyoruz, ne istiyoruz, aradaki ne kadar bir fark var, bunu nasıl yorumluyoruz e, ve onun için ne yapıyoruz. Ama bazı gerçekleri de kabul etmek ve e, şimdi mesela ben size bunları bu şekilde anlatabiliyorsam, podcast yapıyorsam, e, şu an yaptığım bazı işlerde mutlu bir şekilde ilerliyorsam, o işlerin içinde olmaktan çok mutluysam, o e, çok da memnun olmadığım, ben burada ne yapıyorum ya dediğim işlerin içinde olmam sayesinde oluyor. Oradan geçerken tanıdığım insanlar sayesinde, oradan geçerken e, bana ilham veren, bana yön gösteren, benim elimden tutan bazı insanlar, bazı projeler sayesinde oluyor. Bunlar yaşanırken kendi içimde yaptığım sorgulamalar ve yol, yolculuklar sayesinde oluyor. O yüzden tabii ki demiyorum ki çok memnun olmadığınız bir şey yapışın, illa orada bir şey vardır falan demiyorum. Ama bunlarla çok kavga etmeden, çok itişmeden e, güzel bir yollara gitmek de mümkün. Kendim için hani bunun bir örneği olduğumu söyleyebilirim. Mesela e, aklıma geldi. O işlerle, e, o işler aracılığıyla tanıştığım ve şu an hayatımda olan çok da sevdiğim bir arkadaşım var, Jeff. E, Jeff bu podcast'in hızlıca hayata geçirilmesi konusunda e, çok etkili bir insan. Şöyleydi, ben ilk bölümde anlatmıştım size de. E, ben daha mükemmel olsun, daha iyi olsun, işte şöyle bir mikrofon olsun, böyle bir bilmem ne olsun diye araştırmalar yaparken ve bu süreci lastik gibi uzatırken bir gün Jeff'le FaceTime yapıyorduk ve bana dedi ki, Racım dedi, şu an sesin gayet net ve iyi geliyor. Kapat bu konuşmayı ve hemen otur podcast'ini çekmeye başla. Mikrofon şu bu falan filan dedi. Bana anlatma bir daha dedi. Ben böyle önce bir bozuldum, sonra evet Jeff çok haklısın dedim ve podcast'i yapmaya başladım. İşte yani az önce bahsettiğim konu bu. Bazen bir iş sadece bir iş olmuyor. Bir network, ilişki, dostluk, arkadaşlık, başka şeyler öğrenmek hepsi içinde oluyor. Bu arada az önce söylediğim gibi çok iyi olsun, çok mükemmel olsun, her şey tam olsun diye beklentilerimiz olabiliyor. Bunu bazen birbirimize konuşurken diyoruz ya, çok da mükemmeli hedeflememek lazım. Çok da böyle her şey hazır olsun, tam olsun diye beklememek lazım. Bir yerden başlamak lazım diyoruz. Ama bunu dedikten sonra bile farkına varmadan kendi hayatımızda bunu yapmaya çalışıyor olabiliriz. Şimdi yine birlikte çalıştığım genç arkadaşlarımla bir oturum yapmıştık. Ee, ve bir şey geliştiriyorlar, bir uygulama geliştiriyorlar ve bununla ilgili yol almak gerekiyor. Yani sadece işin teknik kısmı bir şey geliştirmek değil, bunun hani geliştirdikten sonra neler yapacağız, ne yapacağız, kimlerle görüşeceğiz, kimlere satmaya çalışacağız, kimler alıcısıdır. Yani böyle çalışmalar da yapmak gerekiyor ve çok fazla teknik kısmına odaklanıldığı için işin bu tarafı birazcık bırakılmış. Ben de onlara biraz iş bölümü, biraz büyük resimden bakmak konularında mentörlük yapıyorum. Aralarından bir tanesi dedi ki, Yani ben çünkü şey dedim, hani her şeyi mükemmel noktaya getirmemiz gerekmiyor. Tam o sırada o kişi dedi ki ama hep duymaz mıyız? İyi mükemmelin düşmanı değil midir? Yani biz iyilere odaklanırsak mükemmel olmayı bir kenara bırakıp o iyiyle yetinmez miyiz diye bir şey söyledi. Ben bunun nereden geldiğini biliyorum. Çokça işte sosyal medyada şurada burada böyle özlü sözler, aforizmalar, kişisel gelişim, işte mükemmeli hedefle, iyi ile yetinme, sakın yetinme, sakın okey olma, e, yoksa mükemmel olamazsın, iyi mükemmelin düşmanı falan gibi. Bunu hani spor salonlarında da söylerler, işte fit olmak, bilmem ne olmak, vücut yapmak için de söylerler, kariyer için de söyler, her şey için söylerler. Ben de dedim ki gelin biz bugün bu konuyu birazcık konuşalım ve benim tezim şu şekildeydi. Diyordum ki mükemmele ulaşmak diye bir şey yoktur. Ben artık mükemmelim, mükemmel bir noktadayım. Ben artık oldum. Kendine yapabileceğin bence en kötü şeylerden biridir. Bu durumda iyi mükemmelin düşmanı olmayı falan bırak. Mükemmel bütün sahip olabileceğimiz iyi potansiyellerin düşmanı ve onların engelleyicisidir diye bir konu açtım. Biz bunu tabii uzun uzun konuştuk. Şimdi bütün detaylarıyla paylaşmayacağım ama bu konudaki bazı fikirlerimi yine paylaşmak istiyorum. Şimdi bu e, mükemmele ulaşmak imkansızdır, yoktur. Öyle bir şey e, görülmemiştir gibi bir tezim var az önce söylediğim gibi. Çünkü bu bizi ben artık oldum, bu iş artık oldu, tamam noktasına getiriyor. Bu da ne yapıyor? Bizi e, durduruyor. Tamam artık diyorsun. Bu iş tamam artık, kenara koy. Artık bununla ilgili bir şey yapmam, iyileştirmem, eleştirel gözle bakmama ihtiyaç yok diyorsun. Ve e, bence iyi bir duruma okey vermek, bir durumun iyiliğini kabul etmek, iyi, okey bu durumda iyi noktadayız, iyi bir aşamaya geldik, aferin bize. Yani çok hedeflediğimiz büyük noktalarda olmayabiliriz ama bu da iyidir, bu da okeydir ve bu gelişmeye engel değildir. İyi bir şey iyileşmeye engel değildir. Bu durumu kabullenmek aslında bir nevi uyanmaktır. Yani uyanmadan da güne başlayamazsın. Ve çok fazla mükemmel olsun, süper olsun, en iyi olsun dersen bir noktada bu seni durdurabilir. O iyilere yüz çevirirsin. O iyileri görmezden gelirsin. Kendini sürekli suçlarsın. Neden olmuyor, neden olmuyor dersin. Çünkü olana odaklanmazsın ve başka bir taraftan bakarsak da işin bereketini kaçırırsın. Çünkü bereket çok şeye sahip olmak değildir. Bereket olanların, elimizdekilerin bize rahatça yetmesidir.
İşte o yüzden ufak adımları, küçük hedefleri küçümsemeden, yani bu arada bunu söylerken çok çok iyi şeyler, iyi hedefler koymayalım, onlardan korkalım, aman dikkat falan demiyorum. Biz yine onu koyalım ama arada bir yol olduğunu ve o yolun da dümdüz bir çizgi olmadığını kabul edersek, ufak hedeflerimizi de koyup onları gerçekleştirdikten sonra kendimizi kutlarsak, iyiler mükemmelin düşmanı değil, destekleyicisi ve bizim için moral kaynakları, bizim için böyle arada aldığımız güzel tatlı, bizi iyi hissettiren ödüllere dönüşebilir. Ve bu konuda onlara tabii ki bazı önerilerde bulundum. Kendilerine dönüp bakmalarını ve alkışlamadıkları iyilerinin listelerini çıkarmalarını, çok büyük bir liste olmasa bile en az üç tane bulup gel- gelip bunu paylaşmalarını istedim. Ve e, kendimden de şöyle bir örnek verdim. E, ben yakın zamanda Arapçaya bir merak saldım ve ufaktan ufaktan öğrenme hedeflerim var. Bunun için araştırıyorum, ediyorum falan. Ve en sonunda e, bu arada Arapça hem okuma yazması ayrı bir öğrenme düzeni, konuşması ayrı bir öğrenme düzeni şeklinde iki koldan devam edecek bir sistem. Alfabesi falan tamamen farklı olduğu için. Ve ben çok korkuyordum ya yapamam, edemem falan filan diye. Bu arada bunu nerede kullanacaksın dersen bunun için profesyonel hayatta bir hedefim yok. Çünkü biliyorsunuz bazı eğitim gelişim e, ekollerinde bunu bir yerde kullanmayacaksan boş ver, kullanacağın şeye bak derler. Ama ben bunu kullan, yani kullanmasam da e, bir denemek istiyorum. Belki de biraz şeyle de ilgili, biraz temelim var. Hani beni bir e, Arap ülkesine koyarsanız hani bir şekilde derdimi anlatırım, kendimi ifade ederim. Ama böyle hani ucu başı olmayan yarım yamalak bir şekilde. E bu da bana yetmiyor. Bu hazır böyle bir temel varken bunun üstüne bir şeyler koymak istiyorum. Bu arada dünya nasıl bir evrensel köye dönüşmüş, bunu da ben bir cümle içinde bu şekilde kullanmak zorundayım. Çünkü ben şu anda Arapçayı bir İngiliz'den öğrenmeye çalışıyorum. Ee, bir sürü seçenek arasında kendisi bana çok yakın hissettirdi, çok iyi hissettirdi. Ben bundan bunu daha iyi rahat öğrenirim deyip kendisini seçtim ve e, ondan öğrenmeye Aralık'ta başlayacağım. Biraz ufak tefek minik minik dersler yaptık. Neyse, bunu niye söyledim bilmiyorum şu an. <laughs> İşte global bir köydeyiz diye böyle bu dönemde bunu da e, söylemiş olayım dedim. E, yani ne diyeceğim? E, mükemmel e, iyinin e, düşmanı ve iyileri görmemizi engelleyen bir hedef olabilir. O yüzden içimize dönüp acaba ben neleri alkışlamıyorum, neler aslında benim ya yok ya falan dediğim şeyler. Aynı o oyuncu Arkadaşın söylediği gibi işte ben bu dizilerde oynayacak insan mıyım, saçma sapan hayatta oturup izlemem bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Ben de ona o zaman şey demiştim, ama belli mi olur, belki sen o dizide oynadın diye biri seni görür, işte sonra bilmem nereye çağırır, işte orada çalıştığın belki de ben bu diziyi çekecek yönetmen miydim diyen adam da günün birinde seni arayıp ya gel bak şöyle bir film çekeceğim, şöyle sanatsal böyle bilmem ne falan diyebilir. Nitekim üstünden yıllar geçti ve kendisi bence, tabii ben onu uzaktan izliyorum, e, artık tanıştığımız için de kendisi tam böyle söylediğim gibi işlerde yer almaya başladı. Belki de burada sabır bize yardımcı olabilir. Yaptığımız her şeyin arka planda bir anlamı vardır. Onları küçümsemek, itmek, bununla birlikte kendimizi zorla kendimizi kötü hissettirmek falan hiçbir işimize yaramaz. Her şeyden aldığımız, cebimize koyduğumuz bir şeyler olabilir diyerek bu spontan bölümü bitireceğim ama bir tane de şeyden bahsetmek istiyorum. Ben böyle bölümlerin sonunda ara ara diyorum işte bana e, e, mail atabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Ben sanıyorum ki hani bu e, yaptığımız içeriklerle ilgili sorular gelecek. Ya geliyor, gelmiyor değil ama arada böyle itiraflar geliyor, sorular geliyor ve öyle bir soru grubu var ki hani ilkokulda anket defterleri vardı ya, onunla, onun tarzı sorular geliyor. İşte en sevdiğin şey, en bilmem ne yaptığın şey, en kendini şöyle hissettiğin an nedir diye. Bunu da anlıyorum. İnsanlar bazen merak ediyorlar. Ee, onların arasında bir tane soru var. En utandığın an neydi ve bunu nasıl atlattın? Bunu sorma sebebini de şöyle açıklamış. Kendisi inanılmaz utangaçmış. Bir şey yaşadığı zaman çok içine çekiliyormuş. Benim podcastlerimi dinledikçe de şey diyormuş, ya ne güzel rahat rahat konuşuyor, rahat rahat anlatıyor. Bu herhalde hiç utanmıyor. Yani resmen bana utanmaz falan <laughs> demeye çalışmış herhalde. Neyse, bu arada şaka yapıyorum. Kendisine de cevap verdim. Podcast'ın bir yerinde de anlatacağımı söyledim. Ee, bir örnek çok rahat verebilirim. Ben e, üniversite son sınıftayken e, uluslararası bir ilaç şirketinin pazarlama departmanında stajyerlik yapıyordum. Full time bir stajyerdim orada. Ve e, biraz tabii böyle yani serbest bir ortamdı diğer standart şirketlere göre. Hani herkesin rahat olduğu, rahat davrandığı, işte rahat davrandığı derken böyle herkes ortaya geçip e, göbek atmıyordu yani. Hani böyle herkes işini gücünü yapıyor ama böyle daha rahat bir ortam var. Hiyerarşik şeyler çok sert değil. Ben de orada hani biraz evimin rahatlığında e, çalışır halde çalışıyordum. E, böyle e, daha rahat oturuyorum, rahat kalkıyorum. E, işte zamanımı kendime göre ayarlıyorum. Öğle arasında bir şey devam etmek istiyorsam ediyorum. Sonra diyorum ki ben işte saat iki oluyor, üç oluyor, ben yemeğe çıkıyorum diyorum falan. Yani bu rahatlıklar beni orada e, çok mutlu eden şeylerdi. E, bir gün Böyle çok takıldığım bir dosya vardı. Bir Excel dosyasında bir şeye takılmışım ve o zaman internet ve iletişim bu kadar hızlı değildi. Yani bir şey yazınca hemen cevabı çıkmıyordu. Ee, ve ya takıldım, bir iki arkadaşıma sordum, bir iki kişiye baktım, yerlerinde yoklar, toplantıdalar falan ve ben de o zaman biraz daha bir şey varsa o çözülmeli, onu park edemem, başka şeye geçemem kafasındaydım. Tabii yıllar yıllar önce. Ee, ve bunu fiziksel olarak stresi hissetmeye başladım. Şöyle e, bir ayağımı böyle ters taraftan havaya kaldırmışım, bir dizimin üstünde oturuyor gibiyim. Diğer ayağım da böyle e, dümdüz sandalyenin üstünde paralel bir şekilde yere uzanıyor ve ben aynı anda e, dosyaya bakıyorum, bir şeyler yapmaya, tuşlara basıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum falan. Bir yandan da dirseklerimle masadan destek alarak sandalyeyi inanılmaz hızlı bir şekilde sağa sola çeviriyorum. Şu an anlatırken <laughs> aynı hareketleri de yaptığımı fark ediyorum. Şu anda da bir masada oturuyorum, bir sandalyede. Neyse, ben bunu yaparken ayağımdaki babet, böyle fiyonklu ve taşlı, çok tatlı saten bir babetim vardı. Çok da seviyordum. Ayağımdan uçtu. Çok büyük ve açık bir ofisteydik ve ortası boştu. O babet uçtu ve ortaya kondu. Konarken de tam böyle taşlı fiyonk kısmıyla çat diye yere vurdu. Herkes her şeyi bırakıp dönüp baktı. Kimileri böyle bir ayaklandı. Sonra onun bir babet olduğunu, bir ayakkabı olduğunu anladılar. Ben o sırada yani böyle saniyenin yüzde biri kadar bir şeyde e, yani rezil oldum, mahvoldum, bu ne ya? Yani bir şirketin içinde babet mi uçar bir de ortaya konar on ikiden vurmuş gibiyle. Bir yanım şey diyor ya, hiç yokmuş gibi davran, senin değilmiş gibi davran. Sonra diyorum ki Cinderella gibi, yani o ayakkabı bir şekilde hani bir yere konulacak, ben de gidip onu giyeceğim yani. Hani ya da hani diğer teki de bende, ne yapacağım, yalın ayak mı gezeceğim şirkette bunu gizlemek için? Yedek ayakkabım falan da yok yani, ne yapacağım edeceğim falan diye böyle bir iki saniyelik şeyden sonra tek ayak üstünde, bir de böyle temizlik şeyim var yani, diğer ayağımla da yere basamam. Tek ayak üstünde masamdan oraya kadar tık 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 gittim. Ondan sonra giydim, yerime geri döndüm. Hiç konu etmedim. Sonra bir baktım herkes aa, normal bir şekilde çalışmaya devam etti. Ama ben oraya muhtemelen çok ya, ay rezil oldum, çok kötüyüm, ay affedersiniz falan diye gitseydim uzun süre peşimi bırakmazdı. Ha bu arada kibarlıklarından belki de bana hiçbir şey söylemediler. Sonra aralarında bu konuyla ilgili ya işte yeni nesil böyle ofiste uçan bir babet de gördük ya falan gibi bir noktaya dönüşmüş olabilir. Yani hani herkes utanıyor, herkesin başına utanacağı, sıkılacağı, of rezil oldum diyeceği şeyler geliyor ama bununla nasıl başa çıkmak, nasıl baş etmek, bunlar bizim kendimizle ilgili şeyler. Her zaman da çok baş etmek zorunda değiliz. Utanıp yerin dibine girmek de o kadar kötü bir şey değil. Yani Ee, bunu diyebilirim. Bununla ilgili çok büyük bir formül falan da yok ama bu arkadaşımıza söylediğim gibi hani bu senin ne kadar kişiliğinden geliyor, ne kadar ailenden geliyor, ne kadar toplumun baskısıyla geliyor. Bunlara bir dönüp bakmak yardımcı olabilir. Seni bu hayatta gerçekten yaşamak istediğin ve yapmak istediğin şeylerden ne kadar alıkoyuyor, buna da bir bakmak, gerekirse de bu konuda profesyonel destek almak yardımcı olabilir. Evet, şimdi bölümü bitiriyorum. Ee, podcast'te dinlerken ne kadar güzel uyuduğunu itiraf etmek isteyenler olursa, ne kadar utanç dolu bir şeyler yaşadığını bana anlatmak isteyen olursa, bana ısrarla anket soruları göndermek isteyenler olursa bana raselinturhan et gmail nokta com adresinden ya da Instagram hesabından ulaşabilir diyerek bölümü bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.